Sıkışmış enerjiniz veya herhangi bir öfke, endişe, hırs, korku, çaresizlik, yargılama, kurban rolü gibi kalıplar ve düşünceler insanları ve çabalarını bu üç boyutlu Matrix'e kilitlemektedir. Ve bu durum buradaki enkarnasyonlar döngüsünden çıkılabilmesini çok zorlaştırmaktadır. Yükseliş sürecini gerçekleştirebilmek ve içinde bulunduğumuz bu 3B sanal Matrix'i aşarak bir üst boyut olan 5. yoğunluk frekansına uyumlanabilmek, yüksek benliğiniz ve kaynakla yeniden bağlantı kurmanızla olur. Bu da tamamen sizin idrakiniz, sizin seçiminiz ve sizin algınız ve eylemlerinizle gerçekleşebilir. Işığa olan yürüyüşümüz zorlu ve bilinmeyenlerle dolu gibi gözükebilir. Ancak gereksinim duyduğumuz yol haritası genlerimizde ve kalp merkezinizde size rehber olmayı bekliyor. Sizden yüreğinizde rezonansa giren ve kalp tellerinizi titreştiren bilgiye kulak vermenizi ve başka her şeyden çok kendi yüreğinize güvenmenizi ve onun sesini dinlemenizi öneriyoruz. Olmakta olanın farkına varın ve değişiminizi, dönüşümünüzü bir an önce başlatın. Çünkü yuvaya, yani kaynağa dönüş yolunuz sadece ve sadece kendinizsiniz. Işıltınıza sahip çıkın.